Boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre D doğrusunun eğimi kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi boyalı bölgelerin alanlarına S dersek, S, S. Şurada boş kalan alana da A diyelim. Bakın burada bir dik üçgen var. Dik üçgenin alanı buradaki eğrinin alanına eşit olacak. Eğrimizin denklemi 8x eksi x kareymiş. Acaba eksenleri hangi noktada kesiyor diye düşünüyorum. Bir tanesi zaten sıfırda kesiyor. Diğer noktayı bulalım. 8x eksi x kare eşittir 0. X parantezinde 8 eksi x eşittir 0. Diğer kestiği noktada 8'miş. Şimdi hocam ben şu noktaya da A dersem, buradaki dik üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 çarpı A bölü 2'den 8A bölü 2 yani 4A gelecek. Üçgenin alanı. Bu neye eşit? A artı S'e. Şimdi bir de buradaki eğrinin alanını bulalım. Hocam bunun için integral kullanacağım. 0'dan 8'e. Hangi eğri? 8x eksi x kare. 8x eksi x kare dx. Al integralini. 4x kare eksi x küp bölü 3. Nereden nereye? 0'dan 8'e. 0 zaten 0 gelecek. 8'i koydum. 64, 256 eksi. O ne be? 8 koydum, ne geldi? 64. 512 3'e böl. 512 bölü 3. Ay maşallah. Bu ne olacak? 750, 768. 512 çıkar. 6, 5, 2. 256 bölü 3. Şaşırdım, bu kadar beklemiyordum. 256 bölü 3 buradaki alan. Hocam 4A eşittir 256 bölü 3. Çünkü buradaki alan da A artı S idi. 4'e böl. A eşittir 256'yı böl hocam. 64 bölü 3 mü geldi? 64 bölü 3 şurası. Ne oldu dostlar? Eğimini soruyor. D doğrusunun eğimi. Dikey bölü yatay değil mi eğim? Dikey bölü yatay. 64 bölü 3 bölü 8. Ne olur? 8 bölü 3. Ne tarafa yatık hocam? Sola yatık. Eksi 8 bölü 3 cevabı.